Bitcoin otuz iki K'ya iğne attı, otuz K geliyor derken arada otuz yedi K'yı görünce herkes bir sevindirik oldu. Bu durum devam edecek mi? Bu ve benzeri haberler bu videoda. Yürüyün! Merhaba arkadaşlar, bu haftaki kripto analiz programına hoş geldiniz. Biliyorsunuz haberlere başlamadan önce hep böyle bir Bitcoin'in durumunu bir değerlendiriyoruz. Bitcoin bu hafta biliyorsunuz otuz iki K'ya şöyle bir iğne attı. Biz otuz K'lar geliyor aman dikkat falan derken arada bir otuz yedi K'yı görünce herkes sevindirik olmuştu. Şöyle bir kırk K'lar kırk bir K'lar gelse ne güzel olur, bir bayram havası gelir gibi bir düşünce hakim oldu. Ancak bence sevinmek için erken arkadaşlar. otuz K hala masada duruyor. Çünkü öncelikle kırk beş K'yı sonrasında da elli bir K'yı güçlü ve hacimli geçmediğimiz müddetçe tehlike devam ediyor. Temkinli olmakta fayda var. Geçiyorum haberlere. Şimdi okuyacağım haber aslında çok önemli bir haber. Sektörümüzle alakalı YouTube'da vesaire program yapan arkadaşların bu konuya pek değinmediklerini, hep böyle üstü kapalı geçildiğini ya da bir habermiş gibi okunup geçildiğini, üzerinde detaylı düşünülmediğini görüyorum. Kanalın takipçileri biliyorlar. Ben daha önce de söylemiştim. Dünya dijitalleşiyor. Normal dünyada normal paraya hükmeden insanlar yeni oluşan dijital çağda, yeni dijital dünyada oradaki dijital parayı da hükmetmek, o paraya da hükmetmek, o parayı da yönetmek istiyorlar. Bununla ilgili bir haber arkadaşlar. Bank of America'dan dijital dolar açıklaması diye bir başlık atılmış. Bank of America analistleri C B D C, yani şu merkez bankalarının çıkartacağı dijital para. Bizim Merkez Bankamız da çıkartacak dijital Türk lirası. Amerika Merkez Bankası da çıkartacak e, dijital dolar diyebiliriz buna. Bu C B D C deyince kafanız karışmasın. Merkez Bankası'nın çıkarttığı dijital para birimi demek. Bank of America e, Merkez Bankası dijital doların diyelim, günümüzdeki dijital para birimlerinin kaçınılmaz bir evrimi olduğunu dile getirdi. Banka, bir A B D Merkez Bankası dijital dolarının mevcut dijital paralardan farklı bir konumda yer alacağını, çünkü bu paranın ticari bir bankanın değil Fed'in yükümlülüğü olacağını ve bu sebeple herhangi bir kredi ve likidite riskinin yer almayacağını belirtti. Bu cümleyi durdurup durdurup birkaç defa dinlemenizde fayda var, satır araları var. Bu Bitcoin'le ya da kripto paralarla ilgili savaşların asıl sebebi zaten bu arkadaşlar. Bu dijital stabil coin'ler. Analistler piyasaya sürülecek bir dijital doların, doların dünyanın rezerv para birimi olarak statüsünü korumasına yardımcı olacağını, sınır ötesi ödemeleri iyileştireceğini ve finansal katılımı artıracağını ileri sürdü. Hani diyorduk ya dolara hükmediyorlar, dünyaya hükmediyorlar. Bak şimdi de bu dijital çağda Dijital dolara hükmedip bu hükümranlıklarının aynen devam etmesini istiyorlar. Bu analistlerin tespiti bence doğru. Ben de olsam Fed'in çıkarttığı stabil coin'i Tether'a tercih ederim. Sonuçta arkasında Fed var. Daha güvenli. Ama şunu da unutmamak lazım. Hani Tether'ın yaptığını ya da yapabilecek potansiyelinin olduğunu ima ettikleri o riskler var ya, bunun Fed tarafından da yapılmayacağının bir garantisi yok. Ben Fed'e de güvenmiyorum. Aynen e, hani bin dokuz yüz yetmiş bire kadar herkes elindeki altın kadar para basıyordu. Amerika'da öyleydi. Ama sonrasında ne oldu arkadaşlar? Amerika elinde olmayan altının karşılığında, yani karşılıksız dolar basarak, doları pompalayarak bir hükümranlık kurdu. Kimse buna da hop birader sen ne yapıyorsun? Biz altın karşılığında basıyoruz. Sen elinde o kadar altın olmadığı halde karşılıksız dolar basıyorsun. Sen ne ayaksın bakayım diyemedi. Çünkü adam hükümranlığını kurmuş, köşe başlarını tutmuş, herkesi bir düzenin içerisine hapsetmiş vaziyette. Kimse buna bir artistlik yapamadı. Bütün bu sert regülasyon kararlarının, imaların, bak şunu yaparız, bak şöyle olur vesaire gibi böyle aba altından sopa göstermelerin altında da aslında bu hükümranlığın devam etme arzusu yatıyor. Ne olacak be hocam, Tether yerine geçeriz, bunu kullanırız diyorsanız bu iş o kadar öyle hani basite alınacak bir iş değil arkadaşlar. Şimdi Amerika elinde olmayan, karşılığı olmayan kadar doları basıyor, basıyor, basıyor. Niye onlar da mesela aynısını Venezuela yapıyor? Venezuela yapınca enflasyon yüzde iki bin oluyor. Amerika'da niye olmuyor? Bak enflasyon yüzde iki oldu, beş oldu, yedi oldu diye gözleri pörtlüyor adamların. Niye iki bin olmuyor? Niye beş bin olmuyor? Bunun bir sebebi var. Bunlar hani buralarda böyle hani e, YouTube kanalında oturup konuşulacak mevzular değil. Derin mevzular bunlar. Ama bunlara, bu dijital para ve dijital hükümranlık konusuna biraz kafa patlatmanızı ve asıl kavganın Bitcoin'de ya da blockchain teknolojisinde olmadığını görün artık. Bitcoin sadece işte üç harften oluşan bir dijital... Hayır, böyle bir dünya yok. Bitcoin bize blockchain'i getirdi. Blockchain teknolojisiyle beraber başka teknolojiler de gelişti. Orada hiçbir kavga yok. Herkes dijital parasını çıkarıyor. Neye göre çıkartacak? Yine bir blockchain'e göre çıkartacak. Ama asıl kavga orada değil. Asıl kavga başka yerlerde. Bunlara biraz kafa yormanızı, olayı bu kadar basite almamanızı rica ediyorum. Geçelim başka habere. Kripto piyasasında kayıplar sürüyor. Bitcoin son altı ayın en düşüğünde, dibi görüyor gibi bir başlık atmışlar. Bitcoin bugün otuz dört bin doların altına gerileyerek geçtiğimiz yılın Temmuz ayından bu yana en düşük seviyesinde işlem gördü. Kayıplarda jeopolitik gerilimlerin yanı sıra, hani bu işte Ukrayna, Rusya meseleleri var ya, Kazakistan, Mazakistan olayları. Onun yanı sıra Amerika'da Merke- Amerika Merkez Bankası'nın yani Fed'in para politikasını sıkılaştıracağı yönündeki beklentiler etkili oldu. Borsalardaki kayıplar da kripto para birimlerini etkiledi. Piyasada Bitcoin ve Ethereum'dan sonra en büyük işlem hacmine sahip olan Solana ve Cardano'da da kayıplar hızlandı. Solana yüzde on dokuz değer kaybıyla seksen iki dolar seviyesinde işlem görürken Cardano yani A D A yüzde on beşe yakın değer kaybıyla bir doların altına geriledi.
Kripto para piyasalarındaki toplam kayıp son yirmi dört saat içerisinde yüz otuz milyar doları buldu demiş. Devamında ne var? Luno isimli kripto para borsasının uluslararası genişlemeden sorumlu başkan yardımcısı Vijay C N B C'ye yaptığı değerlendirmede varlığın doğası gereği Bitcoin ve kripto paralar piyasadaki gelişmelere çok şiddetli tepki veriyor. Mevcut duyarlılık göz önüne alındığında muhtemelen otuz otuz iki bini test edeceğiz demiş. Ben de biliyorsunuz bu düşüş başladığından beri bu otuz K'lar civarına sürekli dikkatinizi çekmeye çalışıyorum. Rockefeller ailesi vardı arkadaşlar. yirmi dört trilyon dolarlık bir bankası vardı. Bu banka bile bu kripto işlerine girmişti. Ee, işte Rockefeller yerine işte Rothschild ailesi vardı biliyorsunuz. Onlarla ilgili haberler de e, geçen seneki videolarda ben burada söylemiştim. Bunlar köpek balığı gibidirler. Nasıl köpek balığı kan kokusu alınca geliyor ya, bunlar da kar kokusu alınca buralara giriyorlar. Bu insanlar aptal değiller. Burada bir kar görmeseler, burada bir kazanç görmeseler bu işlere girmezler. O yüzden Bitcoin ve getirdiği blockchain teknolojisi sorun değil. Sorun kriptolarda gelişen bu durumu kendi lehlerine çevirmenin kavgasını, onun savaşını veriyorlar. Sırada Çin'le ilgili bir haber var. Çin, Çin neyin peşinde gene acaba bilmiyoruz tabii ki. Hadi Çin'i anladık da Çin bile biliyorsunuz Merkez Bankası dijital parasını çıkarttı. Kullanımı açtı. Hadi Çin'i geçtim. Nijerya gibi bir ülke bile geçen Eylül ayında Merkez Bankası kendi dijital parasını çıkarttı. Kullanıma geçti. Biz hala daha bazı tartışmaların peşinde gidiyoruz. Bakalım Çin ne demiş? Çin metaverse ve blok zinciri hamlesini hızlandırıyor diye bir haber var. Kripto paraları yasaklamasıyla madencilik sektörünün başka ülkelere göç olmasına neden olan Çin'den son dönemde önemli yatırımlar yaptığı dijital ekonomi, blok zinciri ve metaverse konusunda olumlu bir hamle geldi. Sanayi ve Bilgi Teknolojileri Bakanlığı yöneticisi Liang Zifeng, metaverse ve blok zinciri gibi gelişmekte olan alanlara girmek isteyen teknoloji odaklı küçük ve orta ölçekli işletmelere destek olacaklarını açıkladı. Buradaki başlıca hedef ise ekonomi alanında dijitalleşmeyi hızlandırmak demiş. Bir gün inşallah bizde de böyle güzel haberleri böyle büyük puntolarla medyamızda görebiliriz. Öyle işte yok yabancı borsalar yasaklanacak gibi böyle bazı duyumlar geliyor ya. Daha ortada bir şey yok ama bu tür haberlerin çıkmaması lazım. İnşallah yabancı borsaları yasaklayacağız gibi saçma sapan bir kural, kanun, yönetmelik çıkmaz diye umut ediyorum. Geçiyorum sıradaki diğer büyük Rusya'dan bu sefer bir haber var. Rus muhaliflerden kripto para yasağı önerisine tepki geldi. Biliyorsunuz Rusya'nın böyle kriptolarla ilgili bazı haberler çıkmıştı bu hafta. Muhalefettekilerden de karşı bir haber çıkmış. Aralık ayından bu yana sürekli olarak kripto para karşıtı açıklamalarıyla ön plana çıkan Rusya Merkez Bankası'nın geçtiğimiz hafta yaptığı Rusya sınırları içerisinde kripto para işlemleri ve madenciliği yasaklanmalı diye haber olunca bu açıklama Açıklamasına Rus girişimci ve muhaliflerden tepki geldi. Telegram'ın kurucusu Durov ve önemli muhaliflerden Volkov bu yasağın ülkenin zararına olduğunu belirten iki ayrı açıklama yaptılar demiş. Birisi demiş ki Rusya Merkez Bankası'nın bu önerisi bir bebeği banyodan çıkartıp ıslak bir şekilde dışarıya koymaktır. Bu tür bir yasak kötü aktörleri durdurma konusunda çok küçük bir etkiye sahip olacaktır. Aynı zamanda yasal Rus projelerinin de toprağın altına gömülmesine sebep olacaktır. Ülkede blok zinciri teknolojisi tamamen duracak ve bu konuyla ilgilenen kişiler başka ülkelere gidecektir. Kaçırıyoruz adamları diyor. Öbürü ne demiş? Bunun adı ludizmdir ve artık dünyada ludizm kalmadı. İnsanların birbirine para göndermesini yasaklayamazsınız. Bunun adı hem teknolojiye hem de teknolojik gelişmeye karşı açılmış bir savaştır demiş. Bu ludizm dediği de arkadaşlar on dokuzuncu yüzyılda İngiltere'de tekstil işçileri işlerini kaybetme korkusuyla makinaların hepsine zarar veriyorlar. Böyle bir eylem yapıyorlar. Buna ludizm deniliyor. Benzer bir şey de şeyde vardı. Dünyanın en büyük bilgisayar şirketlerinden, hani sayın desem geçmişi olan belli bir yaşın üzerindekiler herkes I B M'i söyler. I B M'in geçmişteki C E O'su o zamanlar tabii ki şey yapıyorlardı. Daktilo makineleri üretiyordu I B M. Daha henüz bilgisayar alanında bu kadar gelişmemişti. Ünlü olmamıştı. O zamanlarki C E O'su dedi ki, şöyle bir gaflette bulundu. Bilgisayar saçma sapan bir icattır dedi. Bunu diyen I B M'in C E O'su. Tabii ki onu paketlediler. I B M dünyada bilişim konusunda ve bilgisayar donanımları konusunda çok üstün, çok yetenekli, çok yetkin bir noktaya da gelmişti. Sonradan satıldı matıldı vesaire ama yani bazı insanların ne kadar böyle geri görüşlü ya da sabit fikirli olduğunun bir ispatı. E, bu saatten sonra yirmi birinci yüzyılda da gidip daha on dokuzuncu yüzyıldaki kafayla hareket etmemek lazım. Muhalifler bunu söylemiş. Güzel de söylemiş. Aferin adamlara. Evet, zenginlerden de bir haber var. Goldman Sachs eski C E O'su kriptoların geleceği konusunda iyimser demiş. Goldman Sachs eski C E O'su Lloyd Blankfein C N B C'ye verdiği röportajda kripto paralar konusuna iyimser olduğunu ifade etti. Eski C E O, ekosistemin büyüklüğü göz önüne alındığında devam eden piyasa düzeltmesine rağmen, düzeltme kelimesini kullanıyor arkadaşlar, dikkat edin. Düzeltmesine rağmen kriptoların başarısız olamayacak kadar büyüdüğüne inanıyor. Çok fazla değer kaybetti ancak trilyonlarca dolarlık bir değere sahip olduğu ortada demiş. İyi de hocam bak böyle haberler okuyorsun. Madem öyle niye düşüyor bu diyorsunuz. <laughs> Mutlaka içinizden böyle şeyler geliyordur. Çünkü arkadaşlar siz alanın ve satanın psikolojisini düşünmüyorsunuz. Şimdi atıyorum anlık olarak şu anda otuz yedi bin dolarda Bitcoin. otuz yedi bin doları siz tahtada hani kırmızılar satanlar, yeşiller alanlar, ortada en son işlem gören rakamı görüyorsunuz vesaire. Tahtayı biliyorsunuz artık. otuz yedi bin dolarda Bitcoin alındığına göre bunu birisi abi otuz yedi bin dolar güzel fiyat, ben bunu buradan alayım, kırkları kırk birleri yokladığı zaman sekiz bin dolara Indira Gandhi yaparım, güzel kar elde ederim diyerek birisi alıyor. Birisi de baba biz bunu elliden almıştık. Düşe düşe ta otuz yedilere geldi. otuzları gördü. Ben bunu otuz yedide satayım, ufak bir zararla çıkayım. Yeter bu kadar diyen kişiden alıyoruz. Yani satılan o rakam durup dururken oraya düşmüyor. Bunun bir alıcısı var. Satan ne niyetle satıyor? Alan ne niyetle alıyor? Buna bir kafa yormanız gerekiyor. Bütün iş arz ve talepte bitiyor. Bitcoin on bin dolar olacak. E satın bana. Olsun hemen. Ben alırım. Hemen Bitcoin'inizi alırım. Bana on bin dolara satın. Ama satmıyorsun. Sen istiyorsun ki işte şimdi otuz yediden aldığımı altmışta satayım. altmışa ikna olması lazım. altmışa alacak olan adam, daha önce de söylemiştik bu kanalda, size bir gün Bitcoin'i yüz bin dolara satacaklar. Siz alacaksınız bunu. Paşa paşa alacaksınız. Ama alırken ki ruh haliniz şu olacak. Baba bu üç yüze gidiyor. Biz bunu yüzden alalım. üç yüze satarız. üçe katlarız bak. üç x yaparız. Bu kafaya, bu ruh haline gelmenizi sağlamadan siz yüz bin dolar basıp da Bitcoin alır mısınız? Almazsınız. O yüzden hani bu FOMO etkileri vesaire, psikoloji, bunlara biraz kafa yormanız gerekiyor. Demek ki otuz yedi K'nın iyi bir alım bölgesi olduğuna inanmış ki birisi basmış otuz yedi bini almış. Birisi de otuz yedi binden satmanın kendisi için avantajlı olduğunu düşünüp satmış. Alanın ve satanın psikolojisini bilmeniz lazım. Şimdi sabah ben buraya gelirken bir esnaf kardeşimize uğradım. Bir çay içeyim öyle uğrayayım dedim buraya. Kapıdan birisi geldi. Beni görünce Aydın hocam dedi, seni bana Allah gönderdi. Ne oldu dedim ya, hayırdır? Hocam dedi yüz seksen bin liram otuz üç bine düştü. Ne oldu dedim, hayırdır, zirveden falan bir yerden mi aldın? Yok be hocam dedi. otuz beş bin T L'si varmış. yüz seksen bin T L yapmış. Yani beş x yapmış beyefendi. Şimdi o yüz seksen bin oldu ya, yüz seksen artık onun parası ya, babasının parası artık. yüz sekseni de beyefendi işte atıyorum üç yüz yapacak ya, karı almıyor. Hani senin koruma stratejin? Biz bunu buradan defalarca söylemedik mi? Koruma stratejisi yok. Şimdi işte düşmüş, ne yapacağız? Tekrar yüz sekseni görür mü? Görmez. Ona öyle deyip çıkacaksın artık. Yani bu kafadaki kişiye bunu söyleyeceksin. Bu şuna benziyor. Hani bazı esnaflar vardır ya, bugün sabah dükkanı besmeleyle açtı. Güzelce çalıştı. Kasaya iki bin lirayı koydu. Bugün iki bin lira kazandı. Bazı esnaf şöyle düşünüyor. Ben bunu iki yüz, iki bin liraya alayım diyor. Gidiyor meyhanede yiyor. İyi de baba bizim kira var, K D V var, stopaj var, eleman varsa maaşı var. E biz bunları nasıl vereceğiz? Sen onları yedin. Bugünkü ciron iki bin lira diye sen bunu alıp yiyebilir misin? Bunu yapan esnaf battığında suçlusu piyasa koşulları mı oluyor? Hayır, öyle bir dünya yok. Kriptoda da öyle. Sen otuz beş bin lirayla bu işe girmişsin. Bunu yüz seksen bin lira yapmışsın. Karı niye almadın? Karı niye almadın? Koruma stratejini niye oluşturmadın? Koruma alanını niye beslemedin? Orayı çeşitlendirmedin. E şimdi o yüz seksen otuz üçe düş. Hayır, senin yüz seksenin otuz üçe düşmedi. Sen yüz sekseni zaten hak etmiyordun. Senin otuz beş bin liran vardı, otuz üçe düştü. Ben öyle bakıyorum artık olaya. Çünkü kazandıkça geldiği level'ı orası zannediyor.
Çiftlik Bank'ta da öyle oldu. on bin lirayla girmiş, Çiftlik Bank'ta parası atıyorum beş yüz bin lira olmuş. Şimdi Çiftlik Bank tüydü ya, benim beş yüz bin liram zararda diyor. Hayır, senin beş yüz bin liran zararda değil, senin yüz bin liran zararda. beş yüze geldin diye orayı kendi paran zannediyorsun. Kasada değil ki bu para. Karı çekip kasaya koymadığın müddetçe o para senin değil. Oluşmuş rakamlar üzerinden şeyler yapıyor. Var böyle bir sürü site de var şimdi. Sanal olarak sizin orada paranız artıyor. Sizi bir şeylerin içerisine katıyorlar. Para koyuyorsunuz. Arkadaşınıza referans link atıyorsunuz. O da geliyor, babadan da geliyor işte yüzde beş. Oradan da veriyor, buradan da veriyor. Kağıt üzerinde ya da ekran üzerinde sen bunu kazandığını görüyorsun. Çek bakalım, çekemiyorsun. Ondan sonra vay ben iflas ettim, vay intihar ettim konuları oluyor. O yüzden arkadaşlar şu alanın psikolojisiyle satanın psikolojisine iyi bir bakmak lazım. Beyaz Saray kripto parada devreye girecek. Şubat'ta başkanlık emri geliyor diye bir haber var. Son yıllarda Amerika'da birçok kurumun kripto para konusunda yaptığı araştırmaların bir türlü sonuç vermemesi ve kurumlar arasındaki mücadelenin ardından, bu cümleleri de yine tekrar dinleyin arkadaşlar, neler oluyor bakın. Amerika'da birçok kurumun kripto para konusunda yaptığı araştırmaların bir türlü sonuç vermemesi ve kurumlar arasındaki mücadelenin ardından Beyaz Saray sonunda düğmeye bastı demiş. Amerikan medyasından gelen haberlere göre Şubat ayı gibi erken bir dönemde kripto paralar konusunda kapsamlı bir hükümet stratejisinin oluşturulmasına yönelik bir başkanlık emri yayımlanacak demiş. Al şimdi bu haber ne? Ondan sonra diyorsunuz ki hocam Bitcoin hani yüz K olacaktı. Nasıl olsun garibim? Nasıl olsun? Her gün böyle bir korku pompalanırsa, bir gün Fed bir şey diyor, bir gün S E C bir şey diyor, bir gün başkaları bir şeyler diyor. O yüzden arkadaşlar, hatta bizim Türkiye'de de mesela bir vergi telaffuz edilmişti. Hatırlayın. Vergi deyince herkes buz kesti. Herkes böyle bir e, dut yemiş bülbüle döndü vergi konusu gelince. İşte ne oldu? Sen borsaya şu kadar yatırmışsın, para beş x olmuş, hayırdır? Bunun bir vergisini alacağım. yüzde yirmi deyince böyle millet bir kalp krizi geçirmeye başlamıştı, hatırlayın. O yüzden bu tedirginlikler, bu tür haberlerle Bitcoin sağlıklı ilerleyemiyor ki. Ne güzel Ağustos'ta, Temmuz'da, Eylül'de ne güzel gidiyorduk. Hani Mayıs'taki o dibi gördüğümüzde çok güzel bir yükselişi yakalamıştık. İstediğiniz kriptoda bakın. Ne oldu ondan sonra? Benzer haberlerle sürekli piyasayı tedirgin ediyoruz. İçeride de var benzer haberler, dışarıda da var. Ama ben teknolojiye, dijitalleşmeye güveniyorum, inanıyorum arkadaşlar. Mayıs ve öncesindeki bütün kriz dönemlerini nasıl başarıyla ve yüzümüzün akıyla atlattıysak bu sıkıntılı dönemi de yine güzel ve güçlü bir şekilde atlatacağız. Ama bunun olabilmesi için öyle otuz yediler bizi kesmiyor. Önce bir kırk beş K'yı güçlü hacimli geçelim. Ardından bir elli bir K'yı güçlü hacimli geçelim ki en azından sevinmeye değsin. Onun haricinde bu tür dalgalanmalar yine olacaktır. Daha önce yaklaşık iki ay süreyle oyalandığı bir bölgede olduğumuzu günlük mumlara göre açıp bakarsanız daha önce şu anki bulunduğumuz alanda iki ay oyalanmıştık. Yani yine oyalanmayacağımızı ve aşağıyı tekrar test etmeyeceğimizin bir garantisi yok. O yüzden bizim kırk beş K ve elli bir K diye Üzerinde durmamızın sebebi de bu. Bütün bu sıkıntılar atlatıldığı zaman bu badireyi de aynı Mayıs'taki gibi güzelce atlattığımız zaman göreceksiniz. Hani biz diyorduk ya videoda da kanalda da bir video yapmıştık. Bitcoin hamam böceği gibidir. Ölmez diyorduk ya. Bunun bizzat yaşayıp şahidi olacaksınız. Ondan sonra bir kripto paralara ve kripto camiasına olan güveninizin tekrar bir tazeleneceğini düşünüyorum. Umutsuz olmayın arkadaşlar. Bu kötü durumları da atlatacağız. Daha önce yaşandı, atlatıldı. Şu anda da yaşıyoruz. Atlatacağız. Atlattık. Bitcoin atıyorum yüz K oldu, iki yüz K oldu, üç yüz K oldu. Gene düşüş olmayacak mı? Olacak. Yani bu dalgalanma, bu düşüş her zaman olacak. Karı gören satmak isteyecek. Ya da olumsuz bir haber olduğunda insanlar panikleyecek. Bunlara alışmamız gerekiyor. Hani biz on senedir bu işlerin içerisinde, on on bir senedir bu işlerin içinde olduğumuz için biz artık hani şerbetlendik diyorum ben. Alıştık artık bu tür dalgalanmalara. Onu vermeye çalışıyorum öğrencime de zaten. Bir kötü dönemdeyiz. Ne olur otuz K'yı yoklayabiliriz. İğne atar mı? Atar. yirmi yediye de atar, yirmi sekize de atar. Belki yirmi beşe de iğne atar. Ama mumların uzun süre otuz K'nın altında seyredeceğini ben düşünmüyorum. E, toparlanmamız lazım. Toparlanıyoruz da zaten. Toparlanınca da hemen sevindirik de olmamak lazım. Yine tedbiri elden bırakmamak lazım. Çünkü otuz yedi K bize yetmez. kırk beş elli bir bunları unutmayın arkadaşlar. Bu haftaki haber analizinde sonuna geldik. Hepinize bol kazançlı güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.